Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben e, Zeynep Monkuş. Bugünkü videomda sizlerle beraber e, kahve yapacağım. Canım e, gece olmasına rağmen o kadar çok kahve çekti ki yani inanamazsınız. E, malzemelerimi koydum buraya. Şu şekilde. Bu şekilde. Süt var, e, cezve var, bardak var ve e, kahvem var. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben e, sütü dolduracağım. Şöyle bir iki bardağım var bu şekilde. Bence bu olsun. İki tane seçeyim diye koymuştum. E, yeter bence ya. Ama direkt doldurayım mı? Bir saniye ya. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ben <laughs> yani e, örnek aldım. Ben zaten salakmışım. Bunu zaten doldurmayacağıma göre, kaynatacağıma göre cezveye koyacağım. Evet. Koyuyorum. Abo arkadaşlar çok az çıktı yani. Kamera bile görür mü bilmiyorum. Bakar mısınız? Çok az çıktı yani. Allah. Ne yapacağım şimdi ya? Çok az çıktı. Bir yarım bardak falan çıkar arkadaşlar. O zaman ben kahvemi <laughs> şu an bir alınganlıktayım. Kahvemi koyacak mıyım ya? Eğitim, yani eğitim almam lazımdı. Evet arkadaşlar anladım. Ee, ben şimdi buna bir kaşık, bir tatlı kaşığı. Aa, tatlı kaşığı yok. Şurada olması lazım. Buldum. Tatlı kaşığını aldım şimdi. Hemen açıyorum. Bu arada saçımı toplamışım. Şöyle bir tane tatilden aldım. Tokayı taktım. <laughs> Böyle kum gibi oynayasım çok geliyor. Hemen alıyorum kumumu. <laughs> Yalnız bu Türk kahvesiymiş, acıymış ama sütle iyi gidermiş. Annem e, bir tatlı kaşığı demişti ve bende de tatlı kaşığı var zaten. Bu kadar yeter mi?
Oldu abi.
Yeter. Buraya değil değil mi? Buraydı aynı.
Ben ne zaman tatlı kaşık içeceğiz diyorum.
Koydum. Evet. Evet şimdi karıştıracağım biraz. Ve kahverengi rengini alacağım. Şöyle şuralardan.
Tam kahverengini alana kadar. Bu ne ya? Kahverengi yerine Nesquik rengi aldı. Wow. Hadi ol. Of ya. Tamam oldu. <laughs> Ben fazla uğraşmayacağım. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Bardakçık sen buraya geç, zaten sana dolduracağım. İşlemim bittikten sonra. Evet. Kapağımı kapattım. Tahta dolaba yerine geri koyuyorum. Şimdi sütü de kapatalım. Bitti zaten. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben karıştırdım bayağı. <laughs> Allah! Birazcık zaten sütüm var, kahvemi de koydum. Var ya, dökülmesin. Mahvederim buraları, yıkarım, dökerim. Ay. Mutfak mahvolacak ya. Gören sanıyor burada pasta yapıyor. iki üç dakikalık kahve yapıyoruz burada ya, tek kişilik. Ee, şimdi bardağımı buraya alıyorum. Bir tane tatlı kaşığı. Şöyle bir tane tatlı kaşığı şeker alacağım. Şeker üsteymiş. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben karıştırdım. Baya baya karıştırdım. En sonunda bu işler uçup gidecek. Ee, şimdi ben bunu e, şeker koymayı unuttum. Hemen şekerimi alıyorum. Ha, ne yapacağımı bilmedim şu anda. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şekerimi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı. Şansıma şekerler bitmemiş. Bol şeker varmış. Ben bir buçuk kaşık daha koyacağım. Çünkü seveni, şekeri seviyorum. Şimdi karıştıracağım. Şeker, şeker söyleyeyim. Şekerli ve sütlü kahveyi seviyorum. Normalde zaten bu kahve acı. Tamam, erimiştir. Şimdi o zaman ocağa koyalım. Arkadaşlar şimdi ben koyacağım. Her zaman küçük yerde koyuyorum. Denkleştireceğim çünkü bakın ortasına giriyor. Şöyle sizi de, yok böyle olmuyor ya. Sizi nereye alayım ben arkadaşlar? Sizi koyacağım. Koyacak yer yok. Ne yapacağım ben? Allah'ım. Ne yapacağız arkadaşlar sizi? Sizi ne yapacağız? Şurası olur mu? Olmuyor arkadaşlar, yok. Ben o zaman hemen geleceğim. Ya. Ne?
Oldu. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, sizi koyacak bir yer bulamadım, yani kamerayı. O yüzden elimde tutmaya karar verdim. Şöyle, oy bir dakika. Altını altını kapatıyorum. Kendime yer hazırladım ve yamuluyor. Arkadaşlar ben size şöyle bir koyayım ya. Aynen böyle bir koyayım. Şöyle. Burada olur mu ki? Arkadaşlar ben şimdi biraz rengini azalttım. Ee, yer buldum ama kısık. İyi mi? İyi arkadaşlar. Umarım iyidir. Ben şöyle durdum. İyidir ya. Çünkü anneme sordum arkadaşlar. Sorma isteği duydum. Ee, bir saniye. Sorma isteği duydum. E, dedi ki altı kısık olması dedi. İstediğin yerine koyacaksın. Büyük yerde olsun ama kısık olması lazım altı dedi. Korkuyorum. Oldu ya. Oldu arkadaşlar. Yanımda oturdum, biraz muhabbet edelim dedim. Şöyle açık kalsın. E, muhabbet edelim dedim. Bunun yanında duracağım. Çünkü kaynayacak. Hatta kenarları fakir kaynamaya başladı bile. Kötü bir şey vardır. Vardır diye çok korkuyorum. Ay! Ah, ödüm patladı. Tamam. Hadi bismillah diyelim. Hayda. Arkadaşlar olmuyor ya. Biteceğim ben. Evet arkadaşlar biraz cızırdıyor. Allah korkuyorum ben. Sizinle konuşmaya dalmak istemiyorum arkadaşlar. O zaman bir ben kabardıktan sonra geleyim ya. Evet. En mantıklısı bu. Evet arkadaşlar durdurduktan sonra baya baya bir fökürdedim. <laughs> Fökürdedi. Şimdi ben altını kapattım. Hayırlısı.
Koyalım ama yakmayalım. Uh. Ses geliyor, dumanlar çıkıyor. Gösteri yapıyorum. Gösteri. <laughs> Şimdi bardağıma koyuyorum. Bismillah diyorum ve koyuyorum. Evet, nasibim bu kadarmış. Bardak büyük geldi şu şekilde. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani çok azdım. Evet. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. İşte son dakika haberler, mesaj falan geldi. Burada arkadaşlar aldığınızda emin olun çok sıcak olmayacaktır. Ay yok ben böyle e, kapatayım da neydi? Böyle kapatayım. Kapatayım da biraz bekleteyim. Çubuğu ısınsın. Çubuğu diyorum. E, kolu ısınsın falan demeyin. Zaten direkt şöyle kaldırdığınızda oluyor. Ben döktüm tamamını. Şöyle içi boş. Tabii fal bakmıyoruz. <laughs> Ben yok zaten buraya koydum. Çok iyi bence, tadı acayip güzel oldu. Ben <laughs> pişirdiysem benim pişirdiğim çok güzel olmuştur. Bunu yana alıyorum. Bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar yarın da e, ocağı temizleyeceğim. Bu akşama nasip olmadı. Dizi falan izledim. Şimdi bunu ben yine biraz şekerlendirmiştim de şeker koyacağım. Şöyle <laughs> şeyimiz. Evet. Umarım çok şekerli olmaz. Zaten çok da sütlü değil. Bence güzel olur. Köpük arkadaşlar ya şöyle bakın. Nerede ya? Burada olması lazımdı. Bizim bir tane kahve köpürtücü mü? Yok, kahve köpürtücü değil. Ben her zaman kahve köpürtücü diye anlıyorum. Ee, ona benzer bir şey var böyle. Yumurta çırpıcı gibi bir şey var. Ee, onunla kahve de yapılır diye düşünüyorum da onu bulamadım. Şimdi gösterirdim. Bilmiyorum arkadaşlar, ben bir sonraki videomda ya eğlenceli bir slime videosu ya da e, güzel bir sessiz bir inşallah yapabilirsem bir vlog ya da ne bileyim bir yarışma tarzı bir şey yaparım veya dışarıda arkadaşımla e, vakit geçirdiğim bir şey yaparım. Şimdi kahvemin tadına bakıyorum. Bismillah başlıyorum. Umarım kötü olmamıştır. Bir de bu arkadaşlar Türk kahvesi, acı bir şey. Ve ben süt az kullandım. Çünkü az vardı. Hadi ya bismillah. Şöyle kaşıkla emeyim.
Bir dakika, şu an ay, şuradan çıkmış gıcık oluyorum. Ee, şu an güzel bir tat aldım gibi. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Keşke süt daha fazla olsaymış ve ben fazla karıştıramamışım ki dilime taneler geliyor. Ay şuna gıcık oldum ya. Sinirim bozuldu. Dolan şuraya dolan. Neyse. Ee, gerçekten yani ne bileyim ya. Güzel olur dedim. Kendimi o kadar övdüm de. Ağzıma taneler geliyor ama benim suçum değil ya. <laughs> Yoksa güzel yapardım ben. Arkadaşlar geçen abim bir tane bir kahve yaptı. Aşık oldum yani. Öyle bir şeydi ki. Ama o zaman sütü fazla kullanmıştık ve farklı bir kahve kullanmıştık. Yine Türk kahvesi ama acı değildi. Hı hı. Tamam, ben bunu şöyle içeyim. Taneler dilime gelmeseydi güzel bir tadı olacaktı. Elde etmiş olacaktım. Ay mükemmel. Tamam. Şimdi alıştım arkadaşlar. Kahvemi rahat rahat içerek size ee, veda edemiyorum. <laughs> Kahveyi bitireceğim illa. Tamam, abartmayalım. Ben sonra içerim. Ee, bugün sizlerle beraber kendi emeğimi kullanarak kahve yapmak istedim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, e, <laughs> like atıp e, abone olmayı, bildirim zilinden tümünü işaretlemeyi, yorum yazmayı ve beni paylaşmayı lütfen unutmayın. Her zaman dediğim gibi e, <laughs> yüzünüzden gülücük, her zaman gibi kalbinizden sevgi eksik olmasın. O zaman diyorum ve veda diyorum. Hoşça kalın.